Oyun. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sana Survival Games SG4 map'indeyiz. Yanımda Abdullah var, hoş geldin Abdullah. Ben direkt ortaya gideceğim ve kulelere gideceğim. Oyunum çok pis kastı. Abi hiçbir şey almadım. Var ya şu oyun başlarken oyunum öyle bir...
Abi hayır, rotama adam gidiyor. Söverim sana çocuk.
Abi şeye gel o zaman.
Dur dur. Orada chest var.
Trene gel.
Bekle.
Abi oyunun 13 FPS oluyor şu an. 23 FPS. Ne diyor? Çok şey. Taş kılıcım var. Senin kılıcın var mı?
Yok şu an.
Taş kılıcım var.
Tamam abi dur geliyorum.
Trene gel.
Neredesin?
Trendeyim.
Otkin'in orada mısın? Tamam dur.
Trendeyim tren. Hani bir de şey var ya.
Tamam tamam dur.
Tamam. Craft table tren. Arkamda kılıçlı adam var. Bana mı öyle geliyor? Yapılım da var.
Benim yapılım var bir tane.
Tamam mı?
Yayın var mısın?
Yok.
Ben sana yay da
Var. Tamam var. Yok. Aynen. Ben şunu keseceğim. Adam lagger mı ben mi lagger'ım?
Benim bir tane baltam var.
Neyse boşver. Kanka geliyor mu?
Geliyorum.
Diamond'um var.
Senin yayın var mıydı?
Yok. Taş kılıcım var sana.
Neredesin?
Şey diyeyim o crafting'in oraya gel kanka.
Şu sen misin? Full Iron Set sen misin?
Aynen.
Hayır bu sen değilsin.
Geliyor.
Neredesin sen şu an?
O trene gel. Treni crafting'ine gel.
Aga trene adam geliyor.
Aga. Yemin aa gördüm aynen. Kanka yaprakların altında bir tane tier var ya, oraya gel. Biliyorsun değil mi orayı?
Şu sen misin? Evet o sensin. Sana geliyorum. Adam sana geliyor.
Abi adam bana geliyor.
Ben sana geliyorum. Gel. Karşıya geç.
Geliyor mu?
Bakayım. Nerede lan bu?
Bir tane versene.
Ha adam aşağı düşmüş.
Bir tane versene. Al şunu. Kapalı da. Arkadan ses geliyor mu?
Ya gelmiyor da aga bana yemek lazım.
Al. Bunu al. İki demirim var, bir diamond'ım var. Yürü.
Heh.
Adam suda, adam suda kanka.
Nerede?
Adam aşağıdaki suda. Çıkarma.
Şurada.
Dal.
Kaç kaç kaç. Aga ne yapıyor?
Lan aga sen ne yapıyorsun? Buz.
Helal.
Öldü öldü bu öldü.
Aynen aynen. Oğlum çok da şey yapma yani.
Adam o
Salak aynen bize şey yapıyor mal.
Mal aslında pek malca değil yani, işe yarayabilme ihtimali var. Abi her şey sana geldi. <laughs>
Hayır lan bana gelmedi hiçbiri. Şunu al.
Za za za.
Kapalı al. Bot versene bana.
Yok yani. Yok ki bende de.
Ha ben giymişim botu tamam. Yürü kanka, diamond çıktı mı adamdan?
Aha çıktı. Atayım mı?
Atsana at.
Aa, bir de şunu al. Al diamond'ı da al.
Yürü ortaya gidelim gel. İki tane de demirim var.
Şeye gerek yok ya, şeye gidelim. O trene gidelim.
Tamam tamam gidelim. Orta yakın lan.
Bana bot lazım.
Bende var bot. Ha bot.
Bana lazım.
Ha. Tamam.
Abi ben o adamı iyi oynuyor falan zannediyordum ben.
Ben aldım orada TT.
Çifte gitmiyor ki. Karşıya geçiyorum.
Şey gidelim biraz sonra kuleye gidelim.
Oha. Hadi.
Tik yok diyecek.
Var değil mi Steam?
Var var. Yemek ihtiyacın var mı?
Yok.
Tamam. Yapılım var mı? Adam şuraya item atmış.
Var.
Tamam. Ne?
Yapılım var.
Tamam.
Bana bot atmış mı? Lan deri bile olabilir.
Yok ben deri. Deri de yok. Normal şey var. Al. Git onu. Hani bana sen şey getiriyordun.
Evet.
Yay.
Attım ben orayı.
Tamam ben de. Ben buldum zaten şey. Burası İstanbul. Welcome to Cehennem. Şey gelsene. Kuleye gelsene.
Abi sert basmak gerekiyor. Tıklanılmıyor ya.
Kuleye gelsene. Ananı var ya, var ya, var ya, var ya. 3.5 attım. Lan vurma. Öldüm.
İçeri girme, lava açtım. Gidiyorum zaten. Kanka 2 dakika şeyin orada adam var.
Dur şuradaki TRT'yi alacağım.
Lan gelsene oğlum.
Lan mal TRT alıyorum.
Dalıyor. 2,5 kalp.
Kaç.
1.
Kaç.
Sen gelsene şuraya.
Hangara gel.
Tamam sen.
Arkana ses geliyor mu? Gördüm gel kaç. Ölüyorum.
Bana flint atsana. Flint dedik lan, ne şey yapıyorsun?
Yok.
Lan niye chestplate'ini çıkardın lan?
Adam geliyor. Yürü dal.
Ha.
Sen oradan git, ben buradan gideceğim. Aynen. Gel. Temiz mi? Zıplayamadım.
Oğlum yalnız önden gidiyorsun ama adam seni yakarsa alır ha.
Aynen, ben yakınca vuramıyorum. Selamünaleyküm. Abi. Lan. Aa, video çıktı lan. Oğlum.
Hı.
Video çıktı.
Lan diğer adama dal şeyde, havalimanında.
Havalimanı nerede? Hangar.
Havalimanı. Hangar.
Hangar işte.
Hangar aynen yardır.
Seti nasıl?
Abi full iron set. Ama sen de diye kılıçlısın. O iron kılıçlı galiba. Hayır, o taş kılıçtı hatta.
Yemin et.
Ortaya gidiyor, ortaya gidiyor, ortaya git. Adamda taş kılıç var.
Tamam. Arkasındaymış işte. Gördü beni kanka.
Sen onu gördün mü?
O beni gördü zaten. Hiç beni alabilir belki.
6, 5, 4. Lan vurulmamaya çalış.
Yapılım var oğlum iki tane. Sorun yok.
Biri benimki.
Şöyle bir yapılayım. <laughs> Şöyle of. Türk bence lan bu. Türk mü? Yok, Türk değil lan.
Aga yukarı çıkmaya çalış.
Ne yukarısı lan?
Yukarı çık.
Ben direkt savaşacağım.
Öldü.
Kim?
Kaç kalp?
GG. Evet. Arkadaşlar bu arada banner yapan olursa Skype'ımı eklesin. Skype'da açıklamada bulabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.